Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hiko Baba ile Kuzey Tekinoğlu ile montaj yapılmış, onu izleyeceğim. Başka komik videolar izleyeceğim. Altta yorumlarda yazın başka neler izleyeyim. Evet. Arıyor.
Aç şu telefonu, orospu çocuğu aç.
Bazı yerlerde küfür ediyor.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Kim arıyorsun amına koy?
<laughs> Neredesin lan? Söyle yerini. Neredesin?
Allah sensin.
Allah.
Diyorum birazdan yanındayım lan senin.
Kur'an.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Ha ha.
<laughs> Ya Hiko Baba onu vururdu. Burayı çok komik. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.